Evet, burada yaklaşık bir aydır evlisiniz ama ne yazık ki sürekli gelen dominant ba-, e, bir kayınvalideniz var. Her gün gelmeye başlamış. Yakında yaşamasına rağmen, e, sık sık da kalıyor ve yaptığınız her şeye karışıyor ve emirler yağdırıyor. Artık özel yaşamınız diye bir şey kalmamış. Siz de bu noktada bir çözüm arıyorsunuz. Adana seçeneğine baktığımız zaman aşırı, e, çok fazla kalmadığı sürece onun gelmesinde sakınca görmüyorum demiş. Ama sakınca görüyorsunuz. Balıkesir, evet, biraz komik bir seçenek olarak kalmış. E, kendi annesinin daha berbat olduğunu söylüyor. Ceyhan seçeneğine baktığımızda ise bütün annelerin aynı olduğundan bahsetmiş. Ama sorun burada kayınvalidesi. Ki doğru yanıt Denizli'dir. Artık hayatının, e, devralmasına müsaade etmeyeceğini, kontrolünü eline almaması gerektiğini söylüyor kayınvalidesinin ve bu anlamda da artık sınırlamalar getirmesi gerektiğinden bahsetmiş çözüm noktası olarak. Edirne'de ise <clears throat> artık her gün gelip gitme sıkıntısından, e, kurtulması için onun kendine taşınmasını istemiş. E, bu da bir problem olarak, e, karşımıza çıkmıyor. Onu kabul ettiğini gösterir.